Reklamcı Beşir Bey ve eşinin kedisi Miço aynı zamanda bir reklam yıldızı. Evet evet, Miço reklamlardan hatırladığınız o pofuduk kedi. Gel pis pis pis.
Aha.
Ellerinden tutuyorum bak. Heh, tamam bitti. Oldu da bitti maşallah. İyi de olur inşallah. Bugün sünnet, yarın deniz.
Ne denizi ya?
Öyle diyorlar ya.
Öyle mi diyorlar? Ay Miço her yerim tüy oldu ya. Uf, çizdi beni bütün. Hiç sevmiyor ya, hiç sevmiyor ya.
Ama bir tane bak.
Ay.
Yapma böyle.
Ay.
Tamam mı şekerim?
Şekerim.
Tamam mı aşkım benim?
Şeker oğlum.
Şeker oğlan.
Komşuluk ilişkileri sadece insanlar arasında olmuyor. Atabay ailesinin köpekleri Hera'nın komşusu Tarçın'ın ziyaretiyle evin havası bakın nasıl değişiyor.
Selda kim geldi?
Ay bak çocuğumuzun arkadaşı geldi hayatım.
Kim o? Ha, Tarçın mı gelmiş?
Gel Tarçın.
Bırak bakayım Tarçın'ı, bırak.
Bekle burada, Bekle. Bekle gelmiş.
Bırakayım seni, dur. Dur.
Oh, gel. Aa, kim gelmiş?
Tarçın
Gel Tarçın gel. Gel. Gel aşkım.
Gel.
Gel.
Tarçın gel.
Gel Tarçın.
Sakin ol.
Gel bakalım.
Bekle.
Heyecanlandık.
O da korktu.
Bekle.
Gel anneciğim.
Evet.
Aa, bahçede oynuyorlar tabii burada.
Sakin, Sakin.
Gel gel açalım seni. Açalım seni.
Hayır, Sakin ol.
Aferin.
Sakin ol.
Çok ayıp. Kıskanıyoruz. Tarçın gel. Eyvah top kavgası.
Hayır, yanıma gel, yanıma.
Top.
Hera.
Al bakalım. Heh, şimdi top.
Yanıma gel.
Gel Tarçın.
yanıma Gel. Hera yanıma gel.
Tarçın gel.
Gel buraya. Evet.
Tarçın gel.
Bana pek attı.
Küstü gitti.
Gel buraya gel.
Ya hep Kenan Işık'ın çıkmasını bekliyorum biliyor musun? Her programda bir heyecan oluyorum. O yüzü görmek istiyorum. Hani Selçuk abimizi de seviyoruz ama...
Selçuk abimiz.
Abimiz <laughs> ama...
Bu ne samimiyet ya.
Kenan abimiz olsa tekrar yüzümüz gülse ya.
Bu adam da iyi beceriyor değil mi baba?
Bu da güzel beceriyor da Kenan Işık'ın tabii yeri başkaydı.
Bu arada Kenan Işık da iyiye gidiyormuş. Yoğun bakımdan çıkmış.
Çıktı mı Kenan Işık?
Eve getirdiler sanırsın.
Ha, Allah'ım inşallah.
Evet, Öyle biliyorum.
Acil şifalar.
Küçük çocuklar bir yerden ayrılırken veda sırasında el sallamadan önce özellikle ne yaparlar? A. Avuçlarını öperler. B. Gözlerini kırparlar. C. Kulaklarını tutarlar. D. Alkış yaparlar.
Bu yarışmada ilk sorular genelde kolay mı yoksa zor mu? Tartışalım.
Alkış yaparlar.
Öpücük.
Bu nasıl bir soru ama ya?
Bence maksimum alkış yaparlar.
Küçük çocuk bir yerden ayrılırken veda sırasında.
Ne?
He.
Kulaklarını tutarlar.
A şıkkı son kararım, avuçlarını öperler.
He? Ya biz soruyu anlamadık.
Ben de anlamadım.
Kimin avucunu? Ha. Ha bu.
Aa böyle yapıyor. Bay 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 bay.
He daha böyle şey yapıyorlar ya.
Evet.
Ama ne kadar karışık soru görüyor musun?
Tabii birbirine benzeyen sorular ki zıt olsun.
Çok kolay gibi görünen ama çok zor sorular bunlar.
Evet, böyle garip kılçık bir soru.
Riskli, Sal- salak pozisyonuna düşebileceğin.
Aynen kılçık.
Pantolonları belde sıkıca tutmaya yarayan pantolon askıları genellikle kaç şeritten oluşur? A bir,
Şerit.
Bir, iki, üç şerit.
beş,
Bir, iki, üç, dört.
Hadi bakalım çok bilmiş seni bilmem lazım.
Yok ben pantolonları pantolonları.
Pantolon.
Genellikle iki diye biliyorum ben. Ama burada iki yok işte.
İki yok orada.
Bak. Buralarda var. Çizgiler.
Hı.
Burada var. Bir de arkada var.
Dört, beş.
Hayır, üç tane.
Bir burada var, bir de burada var iki.
Şerit diyor, şerit.
Ben seyirciye sormak istiyorum. Soruyu algılayamadım. Evet, seyirci.
Beş.
Benim bildiğim üçtür.
Beş.
Beş.
Üç.
Beş.
Beş.
Bak bir buradan şerit var. Ekleme diyor. Bir buradan iki, bir de buradan üç.
Sevgili seyirciler, Hayriye
Bunları sayma.
Üç. Neyi sordu ki?
Şey var ya böyle.
B üç,
Beş.
İki, üç, dört, beş tane.
Beş bence C şıkkı.
Altı tane. Ama burada altı yok.
Ben bunu cevaplayamazdım.
Üç.
yedi.
Beş kesinlikle değil.
İki önde, bir arkada.
Güveniyorum seyirciye. B üç.
Son karar.
Son kararım.
Bir dakika ya.
Sıfır.
Ha askı, pantolon, askı. iki önden bir de arkadan. Askı, askı. Evet.
Geçtiğimiz günlerde açıklanan bedelli askerlik yasasından en geç hangi yılın bir Ocak tarihinde doğmuş olanlar yararlanacaktır?
Ben yararlanamayacağım onu biliyorum. <laughs> seksen dokuzlular değil.
Bunu da bilemeyecek ne var ya? seksen dokuz işte.
seksen dokuz.
Hangi yılın bir Ocak tarihinde doğmuş olanlar yararlanacak?
Yani iki Ocak'takileri çok şey rencide ediyorlar ya.
Ha, ben bunu çok iyi biliyorum. seksen sekiz bu.
seksen altı olması lazım değil mi?
Ben seksen sekiz diyorum ama.
seksen dokuz.
Ay bence seksen yedi biliyor musun?
Bence seksen sekiz olacak.
seksen sekiz.
doksan sekiz olabilir.
otuz kaç otuz yaşından gün almışlar değil miydi?
seksen sekiz olunca e, şey olmuyor mu?
Ya. Bizim
otuz olmuyor mu?
Şey kaçlı? doksan değil mi?
Samet.
Samet.
bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz seksen dokuz.
yirmi sekiz yaş diye duydum. Yani seksen altı olması lazım.
seksen altı diyor.
Ben de gördün mü?
Ee.
Ha.
Dur bakalım daha belli değil. Dur.
Hatırlıyordur. Ben de de seksen altı idi. bin dokuz yüz seksen altı.
İnşallah öyledir ya.
Gördün mü Sabri?
Aferin sana, aferin.
Aa.
Aa, ya. Nasılmış?
Hadi.
Ben bildim.
Vay be.
seksen sekiz. Ananın kafaya bak kafaya.
Sen seksen sekiz mi dedin ki?
Ne dedin?
seksen sekiz. İki şıkka gittim ben. Ben olsam burada ben bu soruyu bilirdim.
Ay seksen dokuz dedim ben.
De, demeyecektim seksen dokuz.
Bak al işte. İlk beş soruda gitti.
Sağlık olsun.
Gerçekten sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun.
Önemli olan yarışmaya katılmanızdı.
Kesinlikle.
Siz de
Ya bu avutma da nedir ya? Sağlık olsun diyorsun yani.
Yani cevabım yanlış çıktığı zaman önemli olan katılmaktı, bu atmosferi tatmaktı vesaire demem. Böyle bakarım.
Şimdi sesli sorular geliyor. Hem siz yarışın hem gözüm üstünde haneleri yarışsın.
Almanca. Almanca da baba. Almanca, Almanca. Hangi dilde dersen?
Klasik müzik eseri hangi dilde?
Almanca. <laughs> Almanca benim işim o ya.
İnşallah Almanca değildir de Bir şey olursun.
Almanca ya.
C. Rusça, D. Yunanca.
Hani şey yok, Almanca çıkmadı.
Tudu. Aldı.
Yunanca, Yunanca.
Tudu.
Ben gene bir riske gireceğim burada, emin değilim. D. Yunanca olduğunu düşünüyorum.
Doğru, Doğru.
Biz de öyle düşünüyoruz. Çünkü e, kiliselerde böyle bir şarkı sanki söyleniyordu.
Na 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 na.
Ku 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 ba la li li ga ga li.
Kattırı kottırı diyor <laughs> ama ne diyor bilmiyorum.
Başka dil işte daha.
Mozart.
Bu ne ya? Pavarotti mi ne bu?
Rusçadır. Çince değil bir kere geç.
Çongin falan diyor kanka.
Rusça da değil.
Rusça, Rusça ya, Rusça.
Rusça ya?
Rusça ya.
Yani Rusça cevap.
Yunanca ya.
Yunanca da onu ben Rusça dedim.
Yunanca, Yunanca.
Ben Rusça dedim.
Rusça.
Çince değil.
Dur bir ya.
Ya bir dakika bu ama Rusça.
C. Rusça son kararım.
Bravo.
Alırım. Alırım, hiç affetmem.
Çince mi?
Duymadık ki, onu anlatıyorum sana.
Ya duysan ne olur?
Benziyor gibi geliyor değil ama.
Çince'ye hiç benziyor mu?
Allah Allah.
Hiç Çince'ye benzemedi o.
Nasıl bir Çince bu ya?
Aa.
Ay.
İnanmıyorum.
İşte bu olmadı.
Neyin müziği bu?
Bir dizi gibi geliyor ama.
Dinlediğiniz türkünün adı nedir?
Dinlediğiniz türkünün adı nedir diyor. Drama Köprüsü.
Sizin oraların türküsü değil mi ya?
Ha, aynen.
Drama Köprüsü.
Ya anne ne drama köprüsü anne?
Ay olabilir Cengiz Han.
Ee,
Ya A ya C.
Ben B diyorum.
Karahisar Kalesi.
La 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 la.
Aynalı Çarşı değil mi?
Yok.
Bre Hasan falan var ya işte o drama köprüsü.
Oyun mu sandım? Bir de devamı nasıldı o türkünün ya? Adam öldürmeyi.
Ne sandın da o?
At Martini Devreli Hasan.
Aferin hayatım ya.
Ya adı ne?
Benim bilemediğimi sen biliyorsun.
Drama Köprüsü.
Hiçbir fikrim yok.
Benim de hiç fikrim yok.
Ezgiler gereğince bir e, Balkan türküsü olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden Manastır türküsü çok mantıklı.
Kütahya'nın Pınarları diyormuş.
Kütahya'nın Pınarı değil.
Bence drama...
Kütah, Kütahya, Kütahya'nın Pınarları mı acaba?
Drama Köprüsü.
Kütahya'nın Pınarları.
Drama Köprüsü.
Kesin Kütahya'nın Pınarları.
Kütahya'nın Pınarları bence. Kütahya'nın yolları.
He he hiç attı ya, tamamen attı baba. Attı. Demin ki Almanca dediği gibi attı.
La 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 la. Evet. Drama Köprüsü Trakya, Trakya'nın. Ne anlarsınız siz?
Ben burada yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım.
Bak Manastır'da dramayı bırakacaklar.
Aynen öyle.
Çünkü dedi ki Balkan türküsü Aynen.
Balkan, ipucunu hemen açık etti.
Geçersiz iki seçeneği alıyoruz hemen.
Ha gördün mü? Ha? Gördün mü? Ben her zaman doğruyu derim.
Okey. D. Kütahya'nın Pınarları son kararım.
Ana!
Ne diyor bu ya?
Ne?
Kütahya'nın Pınarlarıyla ne alakası var ya?
Hey ya!
Ne oldu?
Hey ya, gördün mü?
Abi Balkanlar dedi ya. Kendi kazdığı kuyuya düştü lan.
Puh!
Drama, ya.
Drama Köprüsü ya, Belli zaten ya.
Kütahya'nın Pınarları olur mu ya?
Kütahya'nın Pınarları ölün şarkı söylemiyor ya.
Yani.
Hayret bir şey.
Ay ay ay.
Shakira'nın.
Yok
Bu mu Shakira şimdi?
Shakira'dan da güzelsin kız sen.
Allah Allah ya.
Evet evet zayıflamış mı ya?